Mikostatin nasıl kullanılır? Mikostatin kullanmadan önce bir doktora danışılmalıdır. Mikostatinin kullanım şekli şu şekildedir. Şişenin çalkalanması. Kullanmadan önce şişe iyice çalkalanmalıdır. Uygulama. Süspansiyon şişenin kapağında yer alan pipet kullanılarak ağız boşluğuna uygulanmalıdır. Doz. Çocuklar ve yetişkinler için önerilen doz günde 4 kez ağız içine damlatılan 1 milim süspansiyondur. Yeni doğan bebeklerde önerilen doz ise günde bir defa ağız içine damlatılan 1 milim süspansiyondur. Uygulama süresi. Mikostatin uygulamasında belirtilen ortadan kaybolduktan sonra en az 48 saat devam edilmelidir. İlacın ağızda bekletilmesi. Mikostatin ağız veya boğaz bölgesinde oluşan bir enfeksiyon için kullanılıyorsa ilacın enfeksiyon bölgesiyle daha uzun süre temas etmesi için yutulmadan önce ağızda mümkün olduğu kadar uzun süre, örneğin birkaç dakika tutulmalıdır. Özel popülasyonlarda kullanım. Yaşlı hastalar. Mikostatin yaşlı hastalarda kullanımı için belirli bir doz önerisi ve önlem bulunmamaktadır. Böbrek ve karaciğer yetmezsizliği. Böbrek ve veya karaciğer yetmezsizliği olan hastalarda mikostatin kullanımı araştırılmamıştır. Lütfen mikostatin kullanmadan önce bir doktora danışın.